Adnan'ın şu konuşması çok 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 büyük bir şey.
Tam bana bırakın o zaman bu saatten sonrasını.
Yap kanka artık, bırak. Ay bırak diyorum, bıraktım.
Bırakın. Menemen değil, başka şeyler <laughs> yapacağım.
İlk önce menemen yap. Adnan bildiğin açık kapı bırak diyor. Yap benim için bir şeyler dedi.
Başka ne seviyor? Ne yemek seviyor?
Kuru fasulye pilavı çok sever. Yemek olsun her şeyi sever.
Tam kuru fasulye pilav yapıyorum o zaman.
Biliyor mu yapmasını?
Islatayım.
Elenmezsen bu hafta.
Yok, yarın yaparım.
Islatmana gerek yok. Konserve hazır al.
Ayça bir şey fark ettin mi?
Beş tane olur hemen.
Hadi Adnan ona açık kapı bıraktı da Semih'in alttan alttan evet yeni gelen adaylar da bir şey yapmıyorlar deyip alttan alttan subliminal mesajları vermesi neresi olacak?
Evet. Buna vurması. Bana geldim ama geldim diyor sadece.
Elenmezseniz abi pazartesi günü yapın.
Ha.
İkiniz de ikiniz aynı anda götürün. Sen Semih'e, sen Adoş'a.
Ama Kızlar e, damat adayları Adnan ve Semih için e, bir şeyler yapmamızı istediler.
Olabilir.
Yemek, kahvaltı vesaire. E, Adnan e, Aycan'a açık kapı bıraktı. Ama Semih bana e, açık kapı bırakmadığı için üstüme alınmadım. Öyle bir şey hissetmedim.
Burada Aycan'ın ya ben yemek yapmayı bilmiyorum kardeşim ama Adnan burada menemeniyle tanınıyor. Adam bu işi biliyor. Soğanımı aldım, yumurtamı aldım, domatesimi aldım, geldim. Hadi Adnan bana menemen yapmayı öğret. Bu da yok abi. Anladın mı?
Ha.
Bu da yok. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Bir ilişkide eğer insanlar bir şeyler istiyorlarsa o kadar böyle tek düze düşünceler var ki.
Evet.
Menemen yap götür. Abi beraber de bir şey yapabilirsin.
Seray da geldi.
Bunu, bunu düşünmüyor insanlar.
Geldik, geldik de bir çaba Bir şey yap yani.
Böyle bir düşünce yok. Bilmeyebilir kız.
Bir şey
evet yok. Ama bu kızın bilmemesi orada ha üstüne gidiyorlar. Yani o da düşünemiyor.
Şakası.
Al kardeşim.
Şey.
Evet abi. evet.
Ben kuru fasulye yapmasını bilmiyorum.
üç beş al. Gel buraya. Gelseydi sen ne yapardın? Sana nasıl mesela böyle sana böyle gelseydi ne yapardın?
mesela,
Bazen gaza bu şekilde getirsin, bazen farklı. Melisgil de gaza getiriyor işte.
Ama sana birisi böyle gelseydi sen senin için pozitif bir şey değil miydi? Yapalım der miydin yoksa yok be mi derdin?
Yok yok.
Ben Aycan'da o işi
Yapalım derdin değil mi?
Benim yerime bir kendini koysana.
Gel seni bak seni sevmiyorum, bak konuşacağım.
Emre diyor ki sana karşındayken.
Bak, bekle, dur dur bana ne?
şuradan bir şey akmadı. O an ne yaparsın? o kadar
Bak, Emre bana neler
Vurur kafasına valla beynini pekmezini akıtır.
Ama ben daha bu eve yeni geldim. Yeni alışamadım, anladın mı?
Bak, dur bak. Bir sus, Bir sus,
Hayatımda belki ilk defa.
Bir sus, sana bir şey anlatacağım.
Kız susmayı da bilmiyor.
Gıcık uyuz oluyorum yine söylüyorum. Bak sana tüyo vereceğim. Kalk mı kalk. Bak ben ilk geldiğimde Emre kaç hafta? Dört hafta geçti daha Emre ile adına sevgiliz adını koyamadık. Yok efendim ona bir şeyler götürdüm, yemekler yaptım, süsledim, ben hissizleştim, güvenemiyorum. Güven önemli, o önemli. İşte ee, şey olmadı, böyle olmadı. Ben, sürekli gittim.
Ben
Yani çekinmeyeceksin. Burası öyle bir platform, çekinmeyeceksin.
Ama
Şey Evlenmeye geldin, eş adayını kimi tercih ediyorsan, elektrik aldıysan onun için çaba...
İşte açın beni o zaman biraz.
He, çabalayacaksın, bir şeyler yap, sürpriz hazırla, küçük hediye götür.
Hep biraz.
Ee, Bahane üret, oraya git, onunla konuşma, bol bol konuşma ayarla kendine. Konuş, anlat kendini, onu anlatmasını bekle. Güvensiz problemi nedir? Benim hayatımda böyle, her şeyini anlat, aç kendini, tamam mı? Bak olumlu bakıyor, ya konuşursun, ya ayarlarsın, olmazsa Dile'ye alırız, Adnan'a yaparız. Ben sana söyleyeyim.
Tamam.
Tamam, anladın mı ben şimdi?
Bak, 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 bak.
Bir de Dilek senden daha güzel yani.
Abi bu arada şey diyeceğim. Senin cezalı tişört zaten bu evden çok cezalı tişörtünü giyen benim. Şunu kurban oldum bir ütüle de. Sen giydin en son bari sen ütüle.
Kırış kırış giymeyelim.
He.
Kardeşim bu ne biçim konuşmak? Git şunu ütüle. Sen neden bahsediyorsun ya?
Dur ben sana arkandakine söylüyorum. Hadi ya. Abi tamam o zaman seninle bu saatten sonra Sana hep abi abi diyeceğim, o zaman görürsün bakalım.
Semih sen söyle.
Bey, bey, bey.
abi muamelesi yaptığım zaman nasıl olacak acaba sana?
Bey diyelim.
Sen biliyor musun nasıl ütüleyeceğini?
Yok, ütülerim bir şey.
Ütüle bakayım.
Öğrensin sana Tankut abi, hadi bakayım.
Al bakalım.
Emre Bey nasıl gidiyor nişanlılık?
İyi gidiyor.
Çoluk çocuk nasıl Emre Bey?
Çocuklar daha olmadı.
Olmadı, olacak inşallah.
Bir kere tam oluyor şimdi.
Düğün nerede düşünüyorsunuz Emre Bey?
Düğünü Antep'te düşünüyorum.
Antep'te.
Evet, Antep'in söyleteceğim.
Allah tamamını erdirsin inşallah Emre Bey.
Amin, amin. Çok severim o türküyü.
Ben senin olsam uğraşırdım bir şeyle.
İstiyorsan.
Ve çok sivri dilli, dikenli konuşma.
Sakin ol. Biraz alttan almasını öğren. Ses.
Hayır ben çok kırıldım o yüzden.
Ama toparla, burada kimler kimler neler neler neler.
Ya şimdi ilk gelmişim,
Bazen bazı şeyleri duymamazlıktan gelmen mantıklı Aycan'cığım.
Dani, hani mama aşkım?
Ben bazı şeylerde kırılıyorum herhalde. Eğer karşımdakinden sonuçta elektrik almışım, etkileniyorum.
Hani- hani mama?
Onun bu şekilde bana yaklaşması direkt modumu düşürüyor. Tamam o zaman geri çekiliyorum.
Ben sana sorduğum zaman niye Adnan dedim, yakışıklı diye Adnan'ı seçtim dedim bana. Hatta tam da burada oturuyorduk.
Ama tamam da evet. Yani şu anda ben onu tanımıyorum. Hey, bana bir hafta sonra sorsalar niye Adnan? Evet bir şeyini söyleyebilirim. Zaman geçirdikten sonra ama şu anda ilk görüşte ben Adnan...
Peki bir şey- Aycan bir şey söyleyeceğim sana.
Yalan olmaz mı sence Adnan'ın şunu şunu için?
Hiç mi izlemedin?
Hep izledim.
Hep izledin. Takip ettin hani az çok. Adnan'ın hal ve hareketlerini, eski geçmişteki ilişkisini falan gözlemledin mi?
Aslında oraları da pek izlemedim.
Aslında onları izleseydin iyi olabilirdi. Bence eve gidince bak bakalım.
Ama direkt Adnan diye gelmediğim için anladın mı? Hani ben kimden elektrik alırsam diye geldim.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.